Bilgilendiriciden Lezzetli Tarifler kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, hem pratik hem lezzetli enfes bir tarifle karşınızdayım. Evet, bu enfes tarifimizin tüm yapım aşamalarına buyurun birlikte geçelim. Evet arkadaşlar, tatlımız için 3 çorba kaşığı kakaomuzu aldık. Evet arkadaşlar, 3 çorba kaşığı da nişastamızı dahil ediyoruz. Bu arada kakao 3 çorba kaşığı dedik ancak 25 gramlık paketler var. Onlardan var ise elinizde onu komple kullanabilirsiniz. Ölçü tam denk geliyor. Evet arkadaşlar, 2 çorba kaşığı da un dahil ettim. Şimdi bunları önce bir kuru haliyle karıştırıyoruz ve 1 su bardağı da toz şekerimizi dahil ettik. Tekrar kuru haliyle bunları iyice bir karıştırıyoruz. Ve kuru haliyle iyice karıştırdıktan, harmanladıktan sonra 1 litre sütümüzü yavaş yavaş karıştıra karıştıra dahil ediyoruz. 1 litre sütümüzü dahil ettik. İyice karıştırdık. Ateşi yaktık. Şimdi karıştıra karıştıra pişirmeye devam ediyoruz. Mütemadiyen karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, mütemadiyen karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi katılaşmaya başladı. Evet arkadaşlar, böyle göz göz olmaya başlayınca hemen ateşten alıyoruz ve bir tatlı kaşığı tereyağını dahil edip erimesi için karıştırmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, öncelikle borcamımızın her yerini ıslatıyoruz. Suyunu süzdürüyoruz ama kurulamıyoruz. Evet, kakaolu muhallebimizi hemen ıslak zemine borcamımızı iyice yaydık. Evet arkadaşlar, tamamıyla borcamımıza yaydık. Şimdi soğumasını bekliyoruz. Görünüyor zaten, duman tutuyor. Soğumasını bekleyelim. Ve tatlımızın ikinci katını hazırlıyoruz. Bunun için 4 çorba kaşığı unumuzu aldık. Yarım su bardağı toz şekerimizi de dahil ettik. 3 çorba kaşığı da nişastamızı dahil ediyoruz. Evet, yine öncelikle kuruları karıştırıyoruz. Ve yine sütümüzü peyderpey dahil ediyoruz. Karıştıra karıştıra 1 litre sütü dahil edeceğiz arkadaşlar. İyice sütle karıştırdıktan sonra ateşe aldık. Şimdi peyderpey değil pardon, mütemadiyen karıştırıyoruz. Evet, karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Evet, mütemadiyen karıştırarak ateşte devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi katılaşmaya başladı. Evet arkadaşlar, böyle göz göz olmaya başlayınca hemen bir tatlı kaşığı tereyağımızı dahil ediyoruz. Tabii ki ateşten alarak ateşini kapattık. Hemen tereyağımızı, bir tatlı kaşığı tereyağımızı dahil edip yine karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, tereyağının eridiğine kanaat ettikten hemen sonra tabağımızı değiştiriyoruz. Soğumaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, soğuyan kremamızın içerisine bir paket krem şanti dahil ediyoruz. Şimdi bunları iyice karıştıralım. Evet, iyice karıştırdıktan sonra borcamımıza diğer malzemenin üzerine döküyoruz. İyice yayalım arkadaşlar. Bu tatlımızın ikinci katı oluyor. Ara kat diyelim ya da. Tekrar üçüncü katman için başladık. 3 çorba kaşığı nişasta tabağımıza alıyoruz.
Evet, bir su bardağı portakal suyumuzu peyderpey döküyoruz. Karıştıra karıştıra dahil edeceğiz. Evet, böyle karıştıra karıştıra iyice eriteceğiz arkadaşlar. Bir su bardağı portakal suyumuzu bu şekilde kullanıyoruz. Ve 2 su bardağı portakal suyumuzun olduğu tencereye bu karışımı dahil ettik. Toplamda 3 su bardağı portakal suyu kullanmış oluyoruz arkadaşlar. 1 su bardağı toz şeker dahil ediyorum arkadaşlar. Benim portakalım sıkmalık ekşi portakal olduğu için şeker dahil ettim. Şeker oranını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Tüm malzemeleri karıştırdıktan sonra ateşe alıyoruz. Mütemadiyen karıştırarak pişiriyoruz arkadaşlar. Evet, az önce de dediğim gibi mütemadiyen karıştırıyoruz. Karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi katılaşmaya başladı. Evet arkadaşlar, hemen bu aşamada bakın göz göz oluyor. Hemen ateşi kapatıyoruz ve bir tatlı kaşığı tereyağımızı dahil ediyoruz. Tereyağı eriyinceye kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, tereyağı eriyince hemen tabağını değiştiriyoruz. Soğumaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü katmanını da dahil ediyoruz. Her tarafına yayalım. Evet arkadaşlar, sıcak sıcak dahil etmiyoruz. Bir miktar soğumasını bekliyoruz. Soğudukça dahil ediyoruz. Şimdi borcamımızı bu haliyle dolaba kaldıralım. Arzu ederseniz bir gün dolapta tutun. Çok daha güzel olur. Ama aceleniz varsa 1-2 saat tutmanız yeterli olabilir. Ve dolaptan çıkardık. Enfes bir görüntü. Şimdi Kesiyoruz. Emin olun, görüntüsü kadar lezzeti de muhteşem. Evet, dilimleri ayırdık. Şimdi süslemelerimizi yapıyoruz. Siz gönlünüze göre süsleyebilirsiniz. Biz bu defa bu süsleme şeklini seçtik. Ne yaptık? Birer tatlı kaşığı tam dolu olmayacak şekilde Hindistan cevizi koyduk üzerlerine. Ve onun da üzerine yarım tatlı kaşığı Antep koyuyoruz. Muhteşem bir görüntü, lezzette bir o kadar güzel. Evet, üzerine birer tane kiraz koyuyoruz. Yani neyi arzu ediyorsanız kiraz, vişne, nar, her şey olabilir. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem bir görüntü oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz katmanlarını enfes oldu. Şöyle bir çıkardım da. Emin olun lezzeti görüntüsünden de güzel. Evet, yapacak yiyecek olanlara sağlıkla afiyet olsun. Bizi izlemeye devam edin. Yeni tariflerimizden haberiniz olsun ve keyfiniz her daim yerinde olsun.